Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bıldırcınlarla ilgili. Geçen günlerde bıldırcınlarımıza güzel bir kafes hazırladık. Fakat böyle bir kafes yapmak arkadaşlar gerçekten 500 liraya mal oluyor. Yani görüntüde bakıyorsunuz yani çok bir şey yokmuş gibi görünüyor ama gerçekten 500 liralık bir masraf çıkıyor. Yani malzeme çok pahalı arkadaşlar. Arkadaşlar bıldırcınlarımızın durumları şu şekilde. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurtlamışlar. Bakayım 1, 2, 3, 4 tane yumurta var. Birinci rafta 4 yumurta görünüyor. Evet. Şu anda 4 yumurta var. Ve arkadaşlar bir alt rafa iniyorum. Burada bir tane yumurta görünüyor. Ondan bir alt rafa indim. Bakayım bunda var mı? Bazen arkadaşlar yedikleri yemliklerin altlarına, yanı diplerine, arka taraflarına yapıyorlar. Evet bakın burada olduğu gibi. Evet arkadaşlar. Tam 2 6 yumurta yapmışlar arkadaşlar. Bunları tabii ki topluyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci yumurtamızı da aldık. Allah hayırlı ve bereketli etsin diyelim inşallah. Bıldırcınlarımızı çoğaltacağız arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle. Yani şu anda 11 tane bıldırcınımız var. Amacımız çoğaltmak. Evet. Müsaadenizle şu yumurtaları da alayım bakayım. Fazla heyecan yapmayın. Yavaş olun. Arkadaşlar tabii ki bıldırcınlar çok hassas. Yani en ufak şeyde hemen heyecan yapıyorlar. Yani bu zıplama olayı çok sıkıntı arkadaşlar. Yani hiçbir zaman yukarıya Tel yapmayın çünkü zıpladıkları zaman kafalarını vuruyorlar ve kafaları tabii ki hasar görüyor. Ya ister istemez kanıyor arkadaşlar. İltihap kapıyor. O yüzden tel yapmanızı hiç önermiyorum. Daha önce ben bunu yapmıştım ve oradan bir tecrübe edindim arkadaşlar. Ondan sonra ikinci kafesimde bu tür şeylerde artık daha dikkatli olmaya çalışıyorum. Tabii zaten zaman zaman gün geçtikçe daha çok tecrübe kazanıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bıldırcınlarımızdan şu anda ayrılıyoruz. Arkadaşlar şu anda bahçemizi toprağa belliyoruz bahçemizde. Fakat tabii ki normalde köyde yaşayanlar bu işleri daha kolay, daha basit yapıyorlar. Bizim gibi değiller. Çünkü biz sonradan köy hayatına geçtik arkadaşlar. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Tatlı yorgunluk, her şey güzel. Yani doğa harikası, oksijen mükemmel. Yani zevkle yapıyorsunuz arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Zaten amaç bu işleri ne olursa olsun sonuna kadar gitmek. İnşallah da gideceğiz. Hırslıyız, umutluyuz, azimliyiz. Bu arada akşamüstü tavuklarımızı da yeşilliğe, çayıra saldık arkadaşlar. Şu anda dışarıda bahçemizdeler. Dışarı tel örgünün dışına aktardık. Tabii ki bunları kontrol ediyoruz her zamanki gibi. Diğer videoda söylediğimiz gibi çakallar burada çok olduğu için ansızın alıp götürüyor arkadaşlar. Tabii bu da bizim için çok üzücü oluyor, yıpratıyor. Ya bir hayvana alışıyorsunuz. Ondan sonra onun yokluğu gerçekten çok zor oluyor. Evet arkadaşlar, bu arada horozlar da birbirini yemeye çalışıyorlar herhalde. Hep kavga. Bir tane bizim küçük eniştemiz var burada. Horozumuz. Süs horozu. Yani bacak kadar boyu var ama <laughs> büyüklere bile şey yapabiliyor. Tepki gösterebiliyor. Arkadaşlar şu anda tavuklarımıza pazı ve lahana attık. Bunları yiyorlar. Şu gördüğünüz horoz çok çok aşırı asabi arkadaşlar. Yani hırçın yani. Herkese saldırıyor. Tabii çok çok horoz olunca da böyle oluyor haliyle. Evet, gördüğünüz gibi Gel bakayım gel. Gel buraya. Tekir de ayağımın altında arkadaşlar hep dolanıyor. İşte dedim ya, yani inşallah ezilmez, yani çok üzülürüz. Hep ayaklarımızın altına dolanıyor. Arkadaşlar tavuklarımız zaten doğada alması gereken bütün vitaminleri alıyorlar. Allah'ın izniyle yani. Arkadaşlar daha önce tavşan besliyorduk. Tabi tavşan haliyle birçok yeri de oymuş arkadaşlar. Ve onun sıkıntısını yaşıyoruz. Yani şu anda eski kümesimizi tadilat yapmamızın sebebi de zemine şap atacağız arkadaşlar. Zemini dolduracağız. Tekrar eski haline geri getirmeye çalışacağız. Hem bu arada da yenilenecek. Yani tavşanlarda da böyle sıkıntı var. Yani her tarafı oyuyorlar arkadaşlar. O yüzden tavşan beslemeyi bıraktım. Yani şu anda amaç tavuk, bıldırcın ve muhabbet kuşları. İleriki zamanlarda da inşallah diğer hayvanlardan da beslemeyi düşünüyorum. Nasip kısmet işi. Bakalım Allah neyi nasip edecek, hangi hayvanları bize nasip edecek göreceğiz inşallah. Tabii amacımızda, niyetimizde hindi var. Keklik düşünüyorum arkadaşlar. Yani olursa Allah'ın izniyle. Bakalım daha değişik tavuklara da girmeyi düşünüyorum. İnşallah nasip işi inşallah arkadaşlar. Evet şimdi şu an şu küçük yeri kazacağız artık. Yani arkadaşlar şurayı ufak küçük bir yeri belleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yolunuz bahtınız her daim açık olsun.